İsterim. Aşk nedir?
Yüz binlerce dille söylesem de yine de anlatamam aşkın güzelliğini, yüceliğini. Bütün güzelliklerin, alımların üstündedir aşk. Övgülere sığmaz ki.
Her konuda koşarcasına yazı döktüren kalem, aşk bahsine gelince çatlayıp çaresiz kalır. Aşkın tazeliği, gül bahçesindeki goncaların tazeliği gibidir. Tek bir nefes çektin mi, bütün vücudunu sarar.
Bırakmıyorum ki gönülden düşünce olasın. İstemiyorum ki gözlerde değersiz kalasın. Seni canımda saklıyorum. Gözümde, gönlümde değil. Ta ki son nefesime kadar bana yar olasın. Elimde olsa cenneti ateşe verir, cehennemi de bir kova suyla söndürürüm ki bir aşk baki kalsın. Ey seher yeli, bir semtten haberin var mı? Bir ay yüzünün yanağından ne haber getirdin? Çalıp çağırdığın, hay, huy ettiğin günler var mı? Ey rüzgar, daha yavaş es. Çünkü güzel kokuyorsun. Bu gönül işidir, kafa işi değil. Sana dilsiz, dudaksız sözler söyleyeceğim. Bütün kulaklardan gizli, sırlardan bahsedeceğim. Bu sözleri sana herkesin içinde söyleyeceğim. Ama senden başka kimse duymayacak. Kimse anlamayacak. Şimdi sorarım sana, hangi aşk daha büyüktür? Anlatılarak dile düşen mi? Anlatılmayıp yürek deşen mi? Bana güneşin adı verildi, Şems. İşte böyle başladı benim hikayem. Aşktan mutluluk, güvenlik beklerler. Halbuki aşk son zerresine kadar kendini vermektir. Ruhundaki son zerreye kadar sevdiğin olmak istemektir. Onun için eriyecek kadar sevmek, Kendinden kopmak demektir. İşte ben aşk derken öyle bir aşktan bahsediyorum. Var mı onun aşkıyla ölmeye cesaret olan? Kalp mi insanı sev diyen, yoksa yalnızlık mı körükleyen? Sahi nedir sevmek? Bir muma ateş olmak mı, yoksa yanan ateşe dokunmak mı? Ya tam mı açacaksın yüreğini, ya da hiç yeltenmeyeceksin. Grisi yoktur aşkın. Ya siyahı ya beyazı seçeceksin. Hüzün ki en çok yakışandır aşıklara. Yandık, yakıldık ama hüzünden yana. Asla yakınmadık. Ne de olsa biz mahzun bir peygamberin ümmeti değil miyiz? Hüzün taze tutar aşk yarasını. Yaramdan da hoşum, yarimden de. Heyhat, mum gibi eremiyorsa insan, yanıyorum dememeli. Yanmaktan korkuyorsa kişi, aşk kapısından girmemeli. Ya kor yürekli olmalı insan, ya da kor barındıracak yürekli. Ey sevgili, bir geceliğine değiş tokuş ettiysek yüreğimizi, taşıyabilir miydim acaba bendeki seni? Güvendiğiniz dağlara karlar yağdığında en güzel çare dağ ile karı baş başa bırakıp gün gelip kar eridiğinde dağ yolumuzu gözleyince en güzel cevap başka bir dağdan selam yollamaktır. Kır kalemin ucunu. Bundan sonraki yolculuğumuz aşk yoludur. Aşkı kalem yazmaz ki kitaplarda bulasın. Yalnız kalırsan yalnız olmadığını bil. Dertliysen dermanın olduğunu bil. Hiçbir şeyin sahibiyim deme. Emanetçi olduğunu bil. Ey Celalettin, talipsen yüreğime, yalnızlığını adayacaksın bana. Gel bakalım, ateşle nasıl oynanır göstereyim. Gör bakalım, ateş mi seni yakar, sen mi ateşi? El alem şarap içer sarhoş olur. Biz aşk ehliyiz, içmeden sarhoş olmuşuz. Allah senin kapından aşk sarayına birini alacaksa, o insana sen nasıl ben seni seviyorum dersin. İnsanlar maşuk aramıyor, bencil duygularına köre arıyor.
Köle buluyor ama aşkı bulamıyor. Ey aşk, sen öyle bir kişisin ki dünya topları senin vuslatının acılarıdır. Şeytan da insani özelliklerin birisi hariç hepsi vardır. Şeytanda eksik olan tek nimet aşk. Şeytanın insanı çekememesi aşksızlığındandır.